Hafta sonu Cuma günü evimizde Galatasaray'la, Süper Lig lideri Galatasaray'la oynadığımız maçı maalesef kaybettik. Hafta içinde gerçekten iyi çalışmıştı takım. Ama maalesef uzun bir müddet bizimle beraber ve takımın lokomotif oyuncularından olan 3 oyuncumuzun sakat olması, bizim transfer yasağımız nedeniyle de dar bir kadroyla mücadele ediyor olmamızdan dolayı iyi niyetle yerlerine oynayan oyuncu kardeşlerimiz mücadele etmiş olsalar da takımımızın oyun düzenini sağlayamadığımız ve yeterince de öz eleştiri de yapmamız lazım. Mücadele etmediğimiz için evimizde kaybettik. Ama şunu açık yüreklilikle ifade edeyim ki yenildiğimiz takım bugüne kadar Süper Lig'de bir maç kaybetmiş. Süper Lig'in lideri ve de şampiyonluğa oynayan iki takımdan bir tanesi. Bu nedenle moralimizi bozmaya, karalar bağlamaya gerek yok. Önümüze bakacağız her zaman olduğu gibi. Tabii burada akla şu soru gelebilir. Birkaç haftadır alamadığımız puanlar, evimizde ve deplasmanda kaybettiğimiz maçlar nedeniyle sanki Samsunspor hedefinden uzaklaşmış gibi bir kanı ortaya çıkmış olabilir. Bunu kabul etmiyoruz. Evet, oyunumuzda bir düşüş olabilir, tempomuzda bir düşüş olabilir ama bu geçici bir dönemdir. Hedefimiz ve hayalimiz hala canlı. Ve bu konuda da ipler hala bizim elimizde. Bizim üçüncülük rekabetimiz ya da dördüncülük rekabetimiz devam edecek görünüyor. İnşallah çalışmalarımız o doğrultudaki sezon sonu geldiğinde hedeflediğimiz Avrupa kupalarından bir tanesine katılmış olacağız. İnşallah ilk oynayacağımız Alanya maçıyla da bu kötü gidişe bir son vermek istiyoruz. Sakatlarımızdan şu ana kadar aldığımız bilgiye göre En az iki oyuncumuz, o üç oyuncumuzdan en az iki oyuncumuzun bizimle Alanya'da birlikte olacağını ümit ediyoruz. Galatasaray maçı ile ilgili son söylemek istediğim de hafta başında söylememize rağmen siz basın mensuplarıyla da paylaşmıştık. Burada bu maçın ağırlığını kaldıracak bir hakem ataması yapılmasını istemiştik. Yine anlamadığımız ve çözemediğimiz bir biçimde bu atama yapıldı. Birçok programlarda gündeme getirdiği gibi %100 olabilecek bir golümüz, Holsen'in attığı gol bildiğiniz üzere offside gerekçesiyle, ki offside pozisyonu da basına da yansıdı. Son derece komik bir hafif dirsekle offside olduğu iddia edildi. Bizim bu pozisyonumuzun çok kısa bir sürede offside olarak değerlendirilmesi açıkçası kafalarımızda soru işareti bırakmadı değil. Komitemiz Şubat ayından sonra çalışmalarına hız verdiler. Gelecek oyuncular da olacak. Tabii ki transfer sezonu içinde bizim de oyuncularımıza talipliler olacak. Bunun farkındayız. Ama yazıldığı, çizildiği gibi somut geldi kapıya birisi, bunu alırım, bunu veririm, bunu satarım, bununla devam ederim söylemleri doğru değil arkadaşlar. Şimdi ismini de vereyim. Bola yok çok para istedi. 3 kat para istedi, onun için oynamıyor. Ya el insaf. 2 haftadır sakat. Bu hafta inşallah formasına kavuşacak. Yani nereden, neye göre? Ya da öbür taraftan yönetimle teknik ekip arasında çatlak varmış. Ya bizle mi oturup kalkıyorsunuz? Nereden biliyorsunuz çatlak olduğunu? Bunun arkasında kesinlikle art niyet arıyorum. Çok net.